Acı severlerin bayılacağı, isteyenin ekmek üzerine, isteyenin et yemeklerinin yanında yiyebileceği bir tarif yapacağız. Acılı ezme. Sofrada kendini konuşturacak bu tarif için kullanacağımız malzemeler: üç adet domates, yedi sekiz dal maydanoz, iki yemek kaşığı salça, iki adet sivri biber, bir adet soğan, sekiz on dal taze nane, iki diş sarımsak, yarım su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı Ülker Ducros, bir çırpıda domates çeşnisi. üç adet domatesimizi yıkayıp soymaya başlayalım. dörde bölüp çekirdeklerini çıkaralım. Minik minik doğrayalım. Bir kaba koyup ayıralım. iki adet sivri biberi ortadan keselim ve çekirdeklerini çıkaralım. Sırayla uzunlamasına ve küp küp doğrayıp kaba ekleyelim. Sarımsakları da ince ince doğrayıp domates ve biberlerin yanına koyalım. Maydanoz yapraklarını koparıp doğrayalım. Taze nane yapraklarını üst üste koyup ince ince kıyalım. Bir kaba ekleyelim. Soğanları küçük küçük doğrayalım. Domates ve biber salçasıyla birlikte onları da kaba ekleyelim. Ezmenin esas tadını verecek olan sosumuzu ekleyelim. Ülker Ducros, bir çırpıda domates çeşnisi. Yarım su bardağı yağı güzelce üzerine dökelim. Nane ve maydanozu da ekleyip karıştıralım. Acılı ezme hazır. İster yemek yanında, ister atıştırmalık olarak yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.